Merhaba arkadaşlar, kanalımıza, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün mutfağımızda harika lezzetiyle, çıtır çıtırlığıyla lahmacun var. Ee, birçok kişinin sevdiği bir lezzet. Neden evde yapmayalım? Gerçekten çok güzel oluyor arkadaşlar. Mutlaka deneyip yapmanızı tavsiye ediyorum. Bakın o çıtırlığı size de dinletmek istiyorum. Arkadaşlar eğer videomuzu sonuna kadar izlerseniz, püf noktalarıyla da tarifi uyarsanız inanın bu lezzeti siz de yakalayacaksınız. Gerçekten çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Geçelim yapılışına. Öncelikle üst harcını hazırlayacağız. Ben ön hazırlığımı yaptım. beş yüz gram yarım yağlı kıymam var. Yarım bağ maydanoz, altı diş sarımsak, beş adet yeşil biber, İçini çekirdeklerini temizledim. iki orta boy kuru soğan bu şekilde iri parçalar halinde doğradım. Bunları robottan geçireceğim arkadaşlar. Kırmızı toz biber, pul biber, karabiber ve tuzumuz var. Birer çay kaşığı, bir yemek kaşığı domates salçası, tatlı kaşığı da biber salçası, bir kase domates sosu. Bu daha önce yazdan hazırlamış olduğum sos arkadaşlar. Mutlaka siz de deneyin, çok güzel oluyor. Geçmiş videolarımızda bulunmakta. Oradan da tarifine bakabilirsiniz. Soğanımızı, biber ve sarımsağımızı rondoya alalım. Böyle küçük parçalar olacak şekilde robottan geçirelim arkadaşlar. Dilerseniz bunu böyle küçük küçük parçalar halinde doğrayarak da kullanabilirsiniz. Veya böyle bir satırla da ince ince kıyabilirsiniz. Bakın bu şekilde parçalara ayrıldı. Şimdi üzerine maydanoz ekleyeceğim. Böyle hafif bir, bir birazcık geçireceğim. Çok ezilsin istemiyorum. Böyle üstünde belli olunca güzel oluyor. Biraz dolandırsak yeterli. Evet arkadaşlar, hazır. Şimdi malzemelerimizi kıymamızın üzerine boşaltalım. Arkadaşlar eğer öncesinde hazırlayıp dolapta dinlendirirseniz şöyle birkaç saat daha güzel oluyor. Çekim dolayısıyla ben sadece hamur hazırlanana kadar dinlendirdim. Şimdi malzemelerimizi ekleyelim. Baharatımızı da koyalım. Salçamızı da ekleyip böyle birbiriyle tamamen özleşene kadar yoğuracağız arkadaşlar. Ki acı seviyorsanız ekleyebilirsiniz de.
Şimdi üzerine bir çay bardağı zeytinyağı, dilerseniz sıvı yağ da kullanabilirsiniz. Böyle cıvık, akışkan bir harç elde edeceğiz. Şimdi ben domates sosu falan e, biraz daha sıvı olduğu için bu kıvamı yakaladım ama sizinki katı olursa bir miktar su ekleyebilirsiniz. Harcımız hazır. Şimdi ben bunu dinlenmesi için dolaba alıyorum. Geçelim hamurun yapılışına. Şimdi yoğurma kabımızın içerisine dört su bardağı unumuzu ekleyelim. Su bardağı ölçüsü yüz mililitre. Kullanmış olduğum çay bardağı da arkadaşlar yüz mililitreydi. Bir tatlı kaşığı tuz ve yavaş yavaş suyumuzu ekleyerek böyle yumuşak sakız kıvamında bir hamur elde edeceğiz. Arkadaşlar suyu kontrollü kullanalım. Bir buçuk su bardağına yakın su kullandım. Ama her zaman demiş olduğumuz gibi unun cinsine, kalitesine göre değişiklik gösterebiliyor. O yüzden kontrollü kullanacağız. Ki ilk aşamada arkadaşlar ben spatula kullanmayı tercih ediyorum. Hem böyle ele yapışmıyor. Böyle toparlaması daha kolay geliyor bana. Daha güzel oluyor böyle. Biraz daha su ekleyelim. Arkadaşlar e, hamuru güzel açabilmek için, güzel bir hamur, hamur kıvamı yakalayabilmek için iyi yoğurmamız gerekiyor. Şimdi şöyle bir daha toparlayalım. Daha sonra elimle devam edeceğim. Bakın bayağı toparladı. Yumuşak bir hamur oldu. Biraz daha yoğurup bir yarım saat kadar dinlendirmeye bırakacağım. Öncesinde biraz daha e, cıvık bırakıyorum çünkü daha sonrasında unla birlikte biraz daha yoğurup toparlayacağım hamuru. Şimdi üzerini bir bez kapatıp yarım saat kadar dinlendirelim ki hamurumuz da kurumasın.
Evet arkadaşlar, hamurumuz dinlendi. Tezgahımıza bir miktar un serpelim. Ve hamurumuz tamamen böyle güzel bir kıvam alana kadar yoğuralım. Arkadaşlar ben beş dakika kadar yoğurdum. Gerçekten yoğurma işlemi kısa tutmayın, bu çok önemli. Ve de ihtiyaç duydukça un kullanın. Onu zaten fark edersiniz bu tezgah yapışma esnasında un kullanılacağını. Bakın yumuşaklığı sakız gibi oldu. Bakın çok güzel oldu kıvamı. Son bir kez daha bir toparlayacağım arkadaşlar. Böyle elimin içerisinde ve silindirde yaparak hamurumuzu arkadaşlar on iki eşit parçaya bölecek şekilde bu kullanmış olduğumuz miktarlarda on iki tane lahmacun çıktı. Lütfen buraya kadar izlediyseniz bize destek olmak için kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, diğer videolarımızdan da haberdar olmak için bildirim zilini açarsanız seviniriz. Desteğiniz bizim için çok kıymetli. Şimdiden teşekkür ederiz. Evet arkadaşlar, hamuru bu şekilde bezeler yapıyorum. Uç kısımlarından toparlayıp elimin içerisinde yuvarlıyorum. Bu şekilde açması daha kolay olacak. Bakın son bir kez daha göstereyim. Kenarlardan topladım. Elimin içerisinde yuvarladım. Evet, bezelerimiz hazır. Üzerini kapatalım. Kullandıkça alalım ki hamurumuz kurumasın. Şimdi tezgahımızın üzerine bir miktar un serpelim. Hamurun üzerine de elimizle önce bir bastıralım. Şöyle küçük bir yuvarlak yapalım. Dilerseniz merdane de kullanabilirsiniz. Oklava da kullanabilirsiniz. Eğer yoğurma işlemini güzel yaparsanız arkadaşlar hamurunuz gayet güzel açılacaktır. İhtiyaç duydukça da un serpiştirelim. Bakın hamurum çok güzel açılıyor. Kullanacağınız e, tavaya göre de arkadaşlar büyüklüğünü ayarlayabilirsiniz. Bezelerinizi ona göre ayırın. Böyle ince bir hamur elde edeceğiz. Böyle oklavayla yan taraflara da şöyle bastıralım. Hem şekli düzeliyor hem de o kalın yerler biraz daha inceliyor.
Bakın göstereyim şöyle inceliğini. Yani bu şekilde üzerindeki unları da serpiştirmiş olduk. Şimdi harcımızdan iki yemek kaşığı alalım. Kenarlarında boşluk kalacak şekilde hamurumuzun üzerine yayalım. Dilerseniz elle de yayabilirsiniz arkadaşlar. Öyle de güzel oluyor. Kullanacağımız tavayı mutlaka öncesinde ısıtıyoruz arkadaşlar. Orta ateşte pişireceğiz. Böyle çok yüksek ateşte birden pişire, pişirirsek kıymalarımız da pişmeyebilir. Evet, bu şekilde elimizin içerisine alıp tavamıza yerleştiriyoruz. Eğer e, ele alıp bu şekilde yerleştirmek zor gelebilir. Size ikinci bir yöntem de göstereceğim birazdan. Bakın altı bu şekilde pişene kadar ocağımıza tutuyoruz. Daha sonrası ocağımızdan alıyoruz. Bakın ikinci şekilde böyle gene hamurumuzu açtık. Bakın inceliğini bir kez daha göstereyim. Tavamıza hamurumuzu yerleştirelim. Tavanın içerisinde harcımızı ekleyeceğiz arkadaşlar. Böyle de çok kolay oluyor. Tüm hamurlar için aynı işlemleri uygulayacağız. Arkadaşlar eğer böyle çıtır çıtır sevmiyor iseniz yapmış olduğunuz lahmacunların üzerine bir yağlı kağıt kapatırsanız o yumuşayacaktır. Ama böyle de çıtır çıtır da çok lezzetli oluyor. Bunlar yapmış olduklarım. Bir de arkadaşlar e, kapağınız e, delikli değilse ara sıra açıp bu üzerindeki çok biriken suyu alınız. Hamurun üzerine çok damlamasın. Ve kıyma pişer mi diye endişeniz olmasın arkadaşlar. O buharla öyle güzel pişiyor ki gerçekten hiç problem olmuyor. Bakın şöyle altını bir kez daha göstereyim. Taş fırından çıkmış gibi bakar mısınız? Çok güzel oldu. Ki ne kadar ince açarsak o kadar da güzel oluyor. Evet arkadaşlar. Çok leziz görünüyor gerçekten. Şöyle bakın. Evet arkadaşlar, bunlar da garnitürlerimiz. Limon çok yakışıyor. Soğan çok yakışıyor. Maydanoz çok yakışıyor. Siz de tabii ki damak zevkinize göre bunları artırabilirsiniz. Şimdiden yapıp deneyeceklere afiyet olsun. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.